Yeni günden merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla beraber annem babam mezarlığına geldik. Şu anda dua okuyoruz. Annemle babam mezarlığı ayrı ayrı yerlerde. Az önce babamınkine gitmiştik. Annem mezarına çiçek ekmiştik. Onlar da solmuş. Onları tekrardan ekeceğiz. Çok genç yaşta gitti ikisi de. Annem 3 yıl önceydi. Babam da 2 yıl oldu neredeyse. Mezarlığımız bize eve 1 kilometre yakındı. Daha çok gençti. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Aç.
Merhaba arkadaşlar. Az önce bir markete gittik. Damla Su'ya doğum günü hediyesi böyle bir ışıklı bir şey aldım. Ne Yağmur bu?
Kalpli ışık.
Ha, kalpli ışık ve Damla Su onu görünce ışığa karşı <laughs> çok hassas, duyarlı. Yağmur, şöyle karşıya geç. Belki gelir mi sana doğru? Aç. Bakalım ışığı görünce gelecek mi?
Damla gel hadi buraya. Işığa gel hadi.
Hadi. Hadi kalk annem. Hadi kalk bakalım. Kalk, ışığı git yakala.
Hadi yakala.
Heh.
Gel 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 Damla.
Hadi.
Gel. Aferin aferin.
Hadi annem.
Hadi gel.
Dilek arkasında dur düşerse diye. Yanına otur. Düşerse sen müdahale edersin. Evet, ışığa doğru yürümek istiyor. Hadi yürü aşkım.
Aferin. Hadi gel
Hadi
Hadi teyzeciğim.
Damla.
yürü bakalım annem.
Hadi teyze.
Kaldır. Kaldır, sabitle Dilek.
Hadi. Hadi teyzeciğim.
Hı.
Hadi gel.
Hadi. Hadi yürü teyzem. Hadi ışığı tutmaya çalış teyzem. Ama zıplamak yok.
Çok heyecanlandı.
Hadi. Hadi teyze. Hadi. Hadi.
Durun şöyle bir yürütmek. Hayır, zıplamıyorsun. Zıplamıyorsun. Ayağını açıyorsun. Sabitleniyorsun. Ve yürümeye odaklanıyorsun.
Hadi bakalım ışığa damlasın.
Hadi yürü bakalım aşkım. Yürü. Hah, yürüyebilirsin. Yürü. Yürü annem. Yürü. Aferin sana.
Hadi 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 hadi.
Aferin sana.
Aferin.
Aferin. Damla Su'yu ayakta bu şekilde görmeniz çok muhteşem. Güzel bir duygu.
Açayım
Işığı açabilirsin Yağmur bir daha. Işığa karşı aşırı bir hassaslığı var Damla Su'nun. Evet, gidebilirsin. Git Yağmur havadan al annem onu.
Hadi gel Damla.
Şöyle bir dokunmayla gidiyor Damla Su. Hadi. Hadi. Hah.
Aa.
Aa, çok güzelmiş. Güle güle kullan hediyeni Yağmur.
<laughs>
Yağmur'un da 21 Nisan doğum günü. Bir araya denk gelemeyiz diye bugünden doğum günü hediyesi olarak aldım. Bakın bu şekilde ayakta. Yani sabit şu vücudunu tutması bile çok güzel bir şey. İnşallah daha iyi olacak.
Hı hı.
İnşallah.
Temennimiz o doğrultuda.
Teyzesine teşekkür ederiz hediye için.
Evet.
Tamam, kapatabilirsin. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşam saatleri şöyle bir eşofman takımı giydim. Görümcem gelecek ve ablam, şöyle bir masayı hazırladım. Yine menümüzde mercimek köftesi var. Neden diye sorarsanız görümcemin oğlu biraz mercimek köftesini seviyor. Ondan sonra menümüzde pilav, fırında patatesi, tavuk hala pişiyor ve arpa şehriye çorbası. Tatlı olarak da arkadaşlar bugün tiramisu denedim. İnşallah tuzu, tatlısı yerindedir. Afiyetle yerler. Damla suyu önden bir çorba içirdim. Birazdan yemeklerden yedireceğim. Bangomu şöyle bir temizlemeye başladım. Cacık da var arkadaşlar bu arada. Eşim de Çanakkale'den geldi. İftara yetişti nasip olursa. Şöyle bangoyu da toparladık mı her yer toparlı bir şekilde. İnşallah Allah'ın izniyle afiyetle yeriz. Saat 7'ye geliyor zaten, az bir saat kaldı. Ablamlar bu gece de burada. Yarın öğlen saatlerinde gelecek. Bana da desteği oldu. Şu anda hala damla suyla oynuyor. Onları da gösterebilirim. Şöyle. Buradalar kendileri. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Takılıyoruz yağmurla, damlasıyla pardon. Siz ne yap? Sen nasılsın?
Ben de yemekleri hazırlıyorum şu anda da.
Oo, eline sağlık.
Şimdi damlasının da üstünü değiştireceğim.
Menü süper.
Ablamın mor, benim mor. Damla da mor bir kombin düşünüyorum. Bugün morlandık.
Evet.
Nasıl geçti dün geceden itibaren?
Çok güzel geçiyor. Çok mutluyuz burada.
<laughs> Damlası da mutlu.
Damlası, Zeynep hep beraber çok mutluyuz.
Evet. Yarın öğlen gibi gidecek.
Allah mutluluğumuzu bozmasın.
Bakalım. Görüşürüz tekrardan. Damlasu'nun babası geldikten sonraki keyfi. Değmeyin keyfime diyor. Muhterem otursana. Hoş geldin muhterem.
Hoş bulduk.
Damlasu babanı çok mu seviyorsun?
Hı?
Ha? Şu anda keyfine bakın. <laughs>
A'da B'de yok.
İftardan önce Damla suyu doyurdum. Halası gelecek. Böyle güzelce giyindi. Saçlara toka takıldı. Bacak bacak üstüne atıldı. Hala bekleniyor şu anda. Değil mi Damla Su? Vah vah.
Yolculuk nasıldı muhterem?
Güzel geçti Allah'tan. Kazasız belasız hallettik işimizi, geldik.
Şükür. Evet, babası gelince Damlasu mutlu ama akşamüstü uykusu uyumadığı için huysuz. Evet.
Halan gelecek. Bak Duygu hala geliyor kızım.
Damlasu ne demek istersin annem? Söyle bakalım.
İyi akşamlar de herkese kızım.
İyi akşamlar da annem.
Hadi.
<laughs> Uykusuzum de. Uyumadı, inat etti.
Ben de söyleyeyim.
Evet Damlasu, kalkmak ister misin? Hayır, bırakma. Heh.
Ben mouse arkasında durayım artık.
Tamam tamam, durma. Dön dön. Bir o tarafa dön, bir bu tarafa. Aferin. Ha uşama. Ha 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 uşama. Hu, hu, hu.
Bismillah. Ay korktum.
Merhaba. Maşallah.
Damlasu sana çikolata getirmiş Ayşe Naz. Buyur. Teşekkür eder misin?
Teşekkür ederim.
Başka ne diyecektin? Kanalımıza.
Kanalımıza
Hoş geldiniz.
hoş geldin.
Başka? Abone olun.
Abone ol.
Tamam. Damlasu sana bir de şunu getirmiş hediye.
Hi.
Damlasu seni çok seviyormuş. Çikolatayı aç bakalım.
Şöyle.
Ben de Damlasu'ya şu cipsten vereyim.
Ama yerim.
Ye aşkım Damlasu.
Yiyorum.
Evet.
Ben de yiyeceğim.
5-10 dakikalığına Ayşe Naz'ın yanına gezmeye geldik. Mamalar getirdik Ayşe Naz'a. Değil mi Ayşe Naz? Ha. Güzel mi mama?
Hı hı.
Beğendiniz mi? Nasılsınız Ayşe Naz Hanım?
Hı. İyiyim.
Daha da nasılsınız? Damlasu Hanım siz nasılsınız? Buyurun cipsiniz. Aa, yiyor.
İyiyim, merhaba.
Hah. Aferin Ayşe Naz'a.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Baba.
Baban nerede?
İşte. Para paramıydı.
Ne parası? Türk parası mı, dolar mı?
Hayır.
Euro mu?
Hı hı.
Bitirdi mi çikolatayı?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Güzeldi.
<laughs> İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak Ayşenaz. Akşam iftar saati. Bir saat falan var. Ben bir markete gittim geldim. Sadece kakao ve bulaşık deterjanı için girdim. Aldıklarıma bakın. Arkadaşlar BİM'de şöyle bir tanesi 1 liraya mı ne geliyor? Şöyle su. Ben damla suyu 2 günde bir böyle okula götürüyorum. Bunu aldım. Süngerim eskimiş. Sünger aldım. Bir de şey var. BİM'de ürünler hani satılmadıktan sonra böyle yarı fiyatına mı düşüyor artık? Şöyle bisküvili puding normalde 17 liraymış. 10 liraya düşmüş. İftardan sonraya vazgeçilmezimiz dondurma aldık. Onları da buza götüreyim. Şöyle buzum şu anda boş sayılır. Ondan sonra ne almışız? Damla suya. Bir damla suyun dışarıdan yediği şey bu. Süt burger. Yine şu lingi çok seviyor. Bisküvi de aralarda hiçbir şey canı istemezse onu alıyorum. Kakao, soda almışız. Bir de damla suyun meyveleri bitmişti. Şöyle küçük elmalardan aldım. Şöyle 1 kilo elma yarı fiyatına düşmüş. 10 liraya verdiler. Ondan sonra ben de deterjan, BİM'in kendi markası var. Bulaşık deterjanı tablet olarak onu aldım. Bunun fiyatı uygun hem. Bir de damla suya şöyle bir köpük balon çıkartıyormuş. Bunu deneyeceğim birazdan. Armut aldım. Deveci armutu. Ondan sonra muz aldım biraz. Biraz da kivi. Akşam menümüzde ne var onu söyleyeyim size. Dünden pilavımız vardı. Onu ısıtacağım iftarda. Kuru fasulye yaptım. Ve şöyle bir biber. Bizim bu Ege'nin tarafları daha iyi bilir. Yazdan kurutuyoruz bu biberi. İsterseniz mesela kuru fasulyenin yanında hafif yağda tavada kavurabilirsiniz. İsterseniz ben bunu haşladım. Haşladıktan sonra sirke, sarımsak, limonlu bir de zeytinyağlı Bu şekilde yaptım. Ve bu arada damla su. Damla su. Şöyle. Arkadaşlar, damla suyla köpük nasıl? Hoşuna gidecek mi ona bakacaktım. Damla su. Teyzemize Yağmur az önce gittiler. Az önce dedim de 2-3 saat önceydi. Önlüğünü çıkarmaya çalışıyorum. Ne? Dur aşkım. Damla suya köpüğü <laughs> yapınca biraz tuhafına gitti. Damla su, sen hiç köpük görmedin mi hayatında? Tekrardan yapalım. Çocuk olmak böyle bir şey. Şu balonlara bakar mısınız? Bir daha yapalım. <laughs> Neden korkuyorsun? Ha? Güzel değil mi? Damla suyu ben iftardan önce yemeğini yediriyorum. İftara yakında bizimle bir tatlısını yiyecek. Dünkü tatlımız şahane oldu. Tiramisu. Size tavsiye ederim. Vazgeçilmezim. Şalgamım var. Şalgamı çok seviyorum. Bunun tarifini de size vermiş miydim bilmiyorum. Vermediysem vereyim. Tam ölçüsünde, kıvamında oldu. Tadı da mükemmel. Damla suya da şu anda fasulyeyi koydum. Biraz da pilav, biraz da yoğurt. Damla su. Gel gel. Gel. <laughs> Her şeyden korkuyor benim kızım. Hı? Böyle bize afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz de. Şu üstündeki kıyafetler küçüldü arkadaşlar. Ondan giydirmeye çalışıyorum. Seneye hiç giymeyecek. Hani çocuğun yediği helal, giydiği haram derler ya. Yağmur abasından çok kıyafet kalmıştı. Onları da giyiyoruz. Artı kendimiz hani birkaç bir şey alıyoruz. Bir de halası akşam Damla suya ayakkabı almış. Onu gösterelim. Doğum günü hediyesi. Doğum gününde gelememişti. Şöyle bir duygu halası ayakkabı almış. Ben de bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Bu numarası biten ayakkabılar uygun oluyormuş. Mesela ben bunu 120 liraya aldım. Günlük giyebileceği. En azından bayramda, yazın giyebileceği ayakkabıları çıktı. Tekrardan kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olun. 1000 abone olmamız için az bir zaman kaldı. Değil mi Damlası? Olamıyoruz nedense ama inşallah bir gün olacağız. Buna da inanıyoruz. Azmin zaferi Damlası ile beraber yaşadık. Bu YouTube'da da kararlı davranıp yükseleceğiz inşallah. Herkese tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
Damla suyla akşam etkinliği. Top oynuyoruz. Babasına top atarak biraz kendini geliştirmeye çalışıyor. Az önce bayağı bir güzel oynadık da şu anda kamera açılınca farklı oynuyor kameralara bu hanımefendi. Evet. Ne oldu? <laughs> Hadi at babaya topu. Topu at annem.
Hadi kızım.
Bak. Ablalar abiler seni izliyor. Hadi görsünler nasıl attığını. Nasıl atıyoruz? Tabii biz Damla Su'dan daha çok oynuyoruz. O oynamazsa biz oynarız. Gördün mü? Annem babayla daha güzel oynuyor. Hadi sıra sende. At.
Hadi kızım, atar mısın?
Topu atar mısın aşkım? Buraya atayım. Hadi. Kamera açısı tam görmüyor gibi. Ha. Ben görünüyorum. Babası gözükmüyor. Olmaz. <laughs> Şimdi.
Tamam,
Tamam. Evet. Akşamüstü saati de ışık vuruyor arkadan. Hadi Damla Su atar mısın anne?
Hadi kızım.
At bakalım. Hadi.
Hadi.
Hadi kızım.
Niye durgunlaştın?
Şımarıyor. <laughs> Niye şımarıyorsun? Sen oynamazsan biz oynarız. <laughs> Sokakta daha çok oynardık bu oyunları. Şimdi çocuklar tablet, telefondan başka bir bildikleri yok.
Hadi kızım.
Çocuklar bir de anne babanın oynadığını görünce daha çok mutlu oluyor. Değil mi Damla Su? <laughs> Mutlu musun? Mutlu musun? Çok sinirleniyor. Genelde babasını paylaşamadığı için benim de oynamamı istemiyor.
Aferin.
Aferin.
Bak isteyince oluyor kızım.
Heh, at bakalım. At kızım. At.
Hadi.
Hadi. Hadi. Çok yukarıdan at. Oo, çok güzel attın. Böyle yani etkinlik yapıyoruz. Oyun oynuyoruz. Görüşürüz.